Her gün bir kavramdan merhaba. Bugünkü kavramımız uygulamalı psikoloji. Sevgili arkadaşlar, psikolojinin davranışa ilişkin bulgularının endüstri, iletişim, sağlık gibi toplumsal yaşamın çeşitli alanlarında karşılaşılan problemlerin çözümünde nasıl kullanılabileceğini araştırır. Yani psikoloji bilimi pek çok araştırma yapıyor, pek çok veri elde ediyor. Bu elde edilen verileri insan hayatını, toplum hayatını kolaylaştırmakta, problemlerini çözmekte nasıl kullanabiliriz? Uygulamalı psikoloji bunu araştırıyor arkadaşlar. Bu çalışmalar sonucunda pek çok araştırma ve uygulama alanında farklı farklı çalışmalar yürütecek olan psikologlar yetiştirilmiştir. Sevgili arkadaşlar, uygulamalı psikolojinin alanları kabaca şöyledir. Klinik psikoloji, danışmanlık psikolojisi, endüstri ve örgüt psikolojisi, eğitim, gelişim, öğrenme psikolojisi, siyaset, mühendislik, adalet psikolojisi, çevre psikolojisi, din psikolojisi ve daha pek çokları. Soru çözüm ve konu anlatımları için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.